Nesine 2. Lig Beyaz Grup 2. hafta mücadelesinde Anagold 24 Erzincanspor Beyoğlu Yeni Çarşı'yı konuk ediyor bugün. Ve Erzincan'da ilk düdük geliyor. Her iki takıma başarılar diliyoruz. Oyun sürüyor. Pres sonuç veriyor. Oyun devam ediyor. Şut pozisyonu sol ayak kaleye, az farkla dışarıya çıkıyor. Ali Eren İyican. Berk. Berk de top hala çizgiye doğru çekiyor. Yeniden aldı topu Berk. Berk şut pozisyonu kalecide kaldı. Yine ceza alanı dışı, yine şut denemesi Beyoğlu Yeni Çarşı'da. Bu defa Berk vurdu. Kaleci topu kontrol etti. Yine sağ kanat orta geliyor. Kafa vuruşu kalecide kaldı. Oltan Karakullukçu. Fatih'e doğru gönderilen top. Karşısında Rıdvan var. Fatih Rıdvan'ı geçti. Ceza alanına girdi. Hızlı bir isim Fatih. Ortaya çeviriyor. Penaltı noktası üzeri. Uzaklaştıran isim Canberk. Batuhan'ın uzun pası savunmanın arkasına doğru. Kaleci de kalesinden çıktı. Ve topu kontrol ediyor. Göktan. Fatih. Karşısında Rıdvan. Fatih'in ortası uzak kale direğine doğru. Son müdahale orada Berk'ten ama istediğini yapamadı Berk. Daha doğrusu zor bir toptu onun için. Kullanıldı köşe vuruşu. Uzaklaştırıyor. Savunmada Ercan. Dönen top bir orta daha yine Ercan. Evet, bizim saatimize göre ilk yarıda son dakika, dördüncü hakeme bakacağız. Bu arada ceza alanı ön çizgisi, gol pozisyonu az farkla dışarıya. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Köşe vuruşu şimdi kullanılıyor. Kafa vuruşu üstten dışarıya çıktı. Savunmadan gelen isim Ercan'ın bu kafa vuruşuydu. Göktan döndü soluna. Fatih. Bir ikili mücadele izliyoruz. Fatih Rıdvan mücadelesi. Göktan offside yok. Yerden orta. Savunma karşıladı. Dönen topu yeniden aldılar. Bir vuruş, penaltı beklentisi var. Bu arada bir şut daha geldi. Kaleciden döndü ikinci pozisyon. Bir kez daha başarılı kaleci Ömer Kahveci. Ercan geçti rakip yer alana topla birlikte Ali tek top oynadı. Bir kez daha Ali aldı topu. Ali sokuluyor. Şut pozisyonu üstten dışarıya.
Muhammed Ali Doğan. Berke şimdi kaleyi karşısına aldı. Geçti birinci rakibini. Berke bıraktı. Bir Berkaç. Berke ceza alanına giriyor. Ayağından aşırdı ve Ömer. Kullan dedi maçın hakemi taç atışını. Ceza alanı içerisine kadar gönderdi. Geriye doğru kaleci ve son anda çizgide Kerim Frei vurdu. Kaleci Burak çizgide kontrol etti. Gökten ilerliyor topla birlikte. Gökten bıraktı soluna. Fatih içeride 3 Beyoğlu oyuncusunu görüyorum. Fatih ceza alanına girdi. Ortası arka direğe, kafa vuruşu. Out. Kafayla indirilen top Ahmet Dereli, offside yok. Ahmet, Ahmet yerde kalıyor, maçın hakeminde gözler. Oyun sürüyor kaleci Berke. Bu arada şimdi çaldı düdük. Yardımcısıyla göz göze geldi, penaltı. Şimdi işaret geliyor. Oltan geliyor. Oltan ve top ağlarda gol. 1-0 öne geçiyor. 68. dakikada Anagold 24 Erzincanspor. Cezaları içerisi Ali'nin vuruşu ve gol! Birinci golün anonsu yapılırken ikinci gol geliyor. Bir dakika sonra. 69. dakika Muhammed Ali Doğan çok iyi yere gönderdi topu. Bu arada bir verkaç, Fatih ceza alanında ortaya çeviriyor. Kafa vuruşu dışarıya çıkıyor. Out. Taha rakibinin üstüne üstüne gidiyor Taha. 3 oyuncu önünü kapatmıştı, çıkardı top aradan. Fatih ceza alanı içerisi. Şut pozisyonu, ters vuruş ve gol! Farkı 1'e indiriyor konuk ekip. Mücadelenin 77. dakikası. Taha buluştu. Taha'nın ortası arka direğe doğru. Dönen topu Batuhan aldı. Önünü açmaya çalışıyor. Batuhan vuruyor ve gol! 2-2 Batuhan Yılmaz. 2-0 geriye düştüğü maçta eşitliği sağlıyor Beyoğlu Yeni Çarşı. 90+1'i geride bırakmak üzereyiz. İşaret geldi. Kaleye doğru dışarıya.